Yeah. Sinyal düşük ama frekans yüksek, biliyorsun. Bu sadece bir vibe meselesi. Yeah. Göz göze geldik, sanki bir glitch var evrende Auran üzerimde, sanki en yüksek level'da bir hamle. Duruşun slay, her adımın ayrı bir manifest. Aramızdaki çekim fizik kurallarına tam bir test. Gecenin karanlığında kaybolan bir ghost gibiyiz. Kelimeler bitti, artık sadece enerji transferindeyiz. Zihnimde yankılanan o bas hattı kadar derin Dokunuşlar soyut ama etkisi teninden daha serin. Delulu değil bu, gerçek bir connection. Sınırları zorluyoruz, tam bir obsession. Akıştayız şimdi, zamanın dışında bir yerde Seninle her an, sanki bir vibe check zirvede. Main character enerjini üzerime bırak. Işıkları söndür, tüm dünyayı dışarıda bırak. Sessizlikte yankılanan o derin lo-fi ritmi ruhun ruhuma değdi. Ha, bu gecenin tek hiti. Ha, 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 ha.